Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Ama eski sürümdeyiz. Böyle bir şehrim var. Şehirde sadece bir ev var, o da benim evim. Böyle güzel bir serim var. Hem Minecraft'ın eskisi hem de bir hardcore, hem de tabii ki de arkadaşlar şey, oha full oldu bu arada. Hem de yeni bir şehir. Yani seri. Alalım şunu da. Aha, zombi var mesela. Neyse. Şöyle yemek alalım. Selam. Çapamız var, şöyle göstereyim. Şimdi çapayla bir alan yapacağım ama ondan önce he, tamam. Şu buğday tohumlarından toplamam gerekiyor. Bir tane çıktı. Bu arada bir yerde iskelet var, sesini duydum. Domuz bir pirzolası başarımını aldım. Abi yemin ederim bir yerde iskelet var ya. Duydunuz mu? Senden korkan senin gibi olsun iskelet. Neyse. Oh, bir tane daha çıktı. Bir tane daha çıktı. Bir tane daha çıktı. on tane toplayacağım. Dur ya. Üzgünüm. Bu arada şunu şöyle dokuz. Heh, tamam on. Şimdi evimize gidebiliriz. Eski sürümdeyiz. Bu arada arkadaşlar Herobrine bir Herobrine Minecraft beta sürümü, Minecraft bir nokta bir ve Minecraft bir nokta sıfır ve bir nokta iki nokta ve Minecraft bir nokta sıfırda da Herobrine varmış. O yüzden ben de bir nokta sıfırı deneyeceğim sizinle birlikte. Yakın zamanda hatta. Neyse. Ben bakın bir tane daha garip ses var, o şey atmış. dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dur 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 dur. on tane.
Tamam, doğru hesaplamışım. Tamamdır. Bunlar burada büyüyecek. Bunların yanına su falan da koyarım. Çok iyi. Lan ne oldu demin? Bu, o, bu arada burada bir maden var. Bu madene de gireriz. Tamam. Hemen evimize gidelim. Dur lan, ne oluyor? Ev nerede? Heh. Oo, tek attım. Burada çürük et varmış. Güzel. Çürük eti şuraya. Bunları buraya. Ben biraz yemek toplayacağım. Yemeğim var da olsun. Mesela ad avlayalım. Deri zırh için. Mesela altı tane derim var da olsun. Ben at avlayacağım. İşte bu. Ama deri çıkmadı. Burada bayağı at vardı ya. Nereye kayboldu onlar? Ha, inek, inekten daha... Dur. Demin sanki şey bir iskelet bana yay attı ya. Ama deri çıkmadı ya. Neyse, şurada da bir tane inek var. Oğlum bunlardan da deri çıkmadı. Dur tamam, yemek toplamaya geldik zaten. Bir de deri. Tamam da dur bir dakika, ekran birazcık soldu. Dur. Ben bir kendi şeyimi bulayım, modumu bulayım. Tamam. Tamam. Tavuk da iyidir. Tavuk döner yeriz. Burada karakterim gelmiyor modda.
Tavuğu da şuraya koyalım. Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz bugün. Burada buğdayların bazıları büyümeye başlamış. Bakın. Bu arada burasının ismi Melek Adası, Yeni Melek Adası. Diğer Melek Adası'nı sevmedim ben o kadar da çok. Köyü boştu. Ya oğlum şu zombileri avlayacağım lan. Yeter lan. Neredesiniz oğlum? Oo. Oha! Zırh çıkar mı bundan? Çıktı. Zırh çıktı. Selam. Madenlerden bu yüzden korkuyorum. Bir YouTuber duymuştum. Hangimiz şu maden sesini duyunca korkmadı ki? Doğru diyor vallahi. Hangimiz korkmadı arkadaşlar? Hangimiz bu sesi duyunca korkmadı? Minecraft'taki madenleri bu yüzden sevmiyorum işte. Yoksa madene gidip çok eğlendiğim yerler de var. Mesela Huzurlu'da sadece maden yapmak için bir tane dünya açarım bazen. Öyle bunlar büyüyor he. Değil mi lan? Oo, tek attım. Ama bir deri çıkmıyor ineklerden ya artık. Şimdi hazır mısın? Hop, pronk. Domuz da var, çok iyi. Bayağı iyi doyuruyor ya şu domuz eti pirzolası. Neredeyse şey kadar. Bu ne? Domuz pirzolası. Neredeyse şey kadar. Biftek kadar. Pişmiş biftek. Canım dolursun. Ha tamam. Uyuyalım. Uyu. Uyur musun?
Galiba birazcık erken. Yo, gece oldu. Bu arada evimi sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Yerin altına yaptım. Buraya ilk başta hani Minecraft'ta ilk dünyanıza girersiniz. Eviniz olmaz filan. Böyle topraktan bir yer yaptım. Sonradan bu çıkışı yaptım. İlk çıkış yapmadım. İlk deldim toprağın altına. İnek. İnek avlama günü bugün. Dur. Tamam. Gel lan buraya. Deri çıktı bu arada. Gene çıktı. Oha. Bugün biraz şanslıyız demek ki. Bu kılıç mı şanslı yoksa? Neyse. Biz hemen şu koyunu da avlayalım. Bu kez tek atamadık ya. Çekil. Sen de çekil. Domuz. Bayağı iyi ilerliyoruz bu arada. Hı hı. Evet, bu arada Doriki kanalına da abone olmayı unutmayın. O da mesajda çıktı, sürekli bir şeyler yazıyor Doriki'de. Ben kanalıma yazıyorum. Bazen öyle yazıyor, bazen benim kanala yazıyor. Tamam. Bu arada çok sıcak oldu ya, neyse. Birazcık maden kasacağız. Artık demire geçmek istiyorum bir de. Kalkan falan iyi olurdu. Bu arada kanalın ismini Pro Kuş olarak değiştirdim. Bence daha iyi oldu. Demir! Vallahi demir. Aa, biraz daha demir. Aa, biraz daha var. Dur. Dur dur. Bu yanlış yere koydum. Dur ya, burada olmuyor. Şöyle yapmam gerekiyor. Tamam. Harika. Bayağı bir demir var. Buradan da çıkacak mı? Buradan da çıktı, oha.
Lan yuh, yeter yeter. Oh bitti vallahi. Kaç tane çıktı? Oha, on bir tane çıktı. Hemen şunları pişirmeliyim. Oğlum Doriki sürekli bir şeyler atmaya devam ediyor. Çünkü bayağı samimiyim arkadaşlar ben Doriki ile. Onda kanala abone olun. Çünkü canlı yayın açmak istiyor. Ona yardımcı olun. Daha elli abonesi yok. Ona biraz yardımcı olabilirsiniz. Tamam, koyalım demirleri. Onda cevap vereceğim video bitince. Arkadaşlar bu arada kanalda da hiç troll gelmiyor biliyorsunuz. Doriki'ye de troll videosu gelebilir. Ama Minecraft yüklemesi gerekiyor onda. O şey Crafting and Building yüklü. Orada troll videosu yaparım belki Doriki'ye. İki tane. Çok iyi. Gel şuraya. Oha. Dur tamam, bekle, hepsi pişsin. Bayağı iyi. Maden yapmaya devam etmeliyiz. Çünkü bayağı demir çıkıyor. Demirin şekline de alışmamız gerekiyor. Ben alışamadım mesela. Dur ya, burada çekmeyeceğim. Tamam. Bekleyin bir iki saniye. Ayarlıyorum şeyleri. Hıp hızlı. Hıp hızlı ayarlıyorum bir şeyleri arkadaşlar. Şu anda neler oluyor bilmeniz gerekiyor. Hashtag hashtag. Tamam. Tamam iyi. Demirler pişmiş mi bakalım. Hemen. Demirler pişmiş mi bakacağız arkadaşlar. Şuradan oha altı tane daha. Tam on tane. Bayağı iyi. Demir lazım. on bir. Tamam iyi. Güzel. Demirler oldu. Şimdi çubuk yapacağız. Onun için de şey gerekiyor. Tabii ki de odun gerekiyor. E, odun gerekiyor onun için. Hemen ağaç kıracağız da öf. Oğlum dur ya, kendime bir balta yapayım. Şey balta ama taş balta. Demiri ona harcamayacağım, üzgünüm. Taş balta hemen. Ya çubuğum yok. Çubuğum yok.
Öf ya, çubuğum yokmuş. Neyse tamam yaparız. Çubuk. Lan çubuk bir tane neyse. Yetmiyor ama olsun, biz hemen çubuğumuzu yapalım. Açıl kapan. Ee, en sana yapmayacağım valla. Tamam neyse devam ediyoruz. Hemen birazcık kıralım. Dışarıdan bayağı ses geliyor. Neyse tamam. Şöyle kırmamız gerekiyor. Lan yedi tane var zaten, ben kendime çubuk yapabiliyorum. O sesler madenden mi geliyor ya? Herhalde evet, madenden geliyor. Yiyelim domuz pirzolamızı. Kapa kapıyı. Kapa kapıyı. Hemen. bir, iki, üç. Tamam. Hashtag, hashtag, one, two, three. Hashtag, one, two, three. Hashtag, hashtag, hashtag. One, two, a, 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 hashtag, hashtag. Biraz daha çubuğa ihtiyacımız var. Bu arada ben eski sürümleri daha çok seviyorum. Mesela demirci masası çok daha farklı. Demirci masası olsun. Bu arada kapımı kapatayım. Neyse. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle. Maden yapmaya devam edelim ya. Yok yok yok, maden yapmaya devam etmeyeceğim. Edeceğim de şimdi değil. Önce kendime birkaç şey almam gerekiyor. Arkadaşlar. Neyse tamam. E, bunu yaparsam üç tane kalıyor. Bir. Kaç tane kaldı? iki tane mi kaldı? Sen ciddi misin? O iki taneyle... Dur, iki tane kalmış tane. Dur dakika. Sekiz tane var. Bunu alırsam sıfır tane. Bunu alırsam üç tane. Bunu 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 bunu. Bunu hangisini alacağım? Bunu mu alayım? Bunu aldım hadi. Şimdi de lan sıfır tane kaldı. Neyse tamam. Tamam neyse iyi. Kazmamız var en azından. Kazmamızı da elimize alalım. Yepyeni kazmamızı. Yepyeni bir kazmamızı. Neyse tamam. Şimdi kazmaya devam edelim. Arkadaşlar ben her zaman tabii ki neyle kullanırım. Her şeyi normal bir şekilde ve hiç azaltmadan, yani yenileri eskiler bitince kullanırım. Neyse kırmaya devam edelim. Hemen bu arada bayağı kazmışız. Dur. Şunu kır. Şunu kır.
Şuna koy. Tamam. Şuradan devam edelim. Hashtag hashtag one two three. Hashtag hashtag one two a a hashtag hashtag one two three. Hashtag hashtag one two ta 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 tu tu. Tam yetti he. Dur ben taşlarla devam edeceğim. Elmas çıkınca falan yapacağım. Bu arada eminim biraz da demir çıkar ya. Demir bayağı ihtiyacım var çünkü demire. Hadi bir tane yaptım. Tamam. Hemen biraz daha kazıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. Zaten birazcık uzun oldu. Hop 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 hop. Tamam, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bu arada demir çıktı, iyiydi ya. Aga be. Biraz daha çıksa keşke. Yani hashtag one two three. Hashtag. Neyse tamam, bu kadar yeter ya. Zaten meşale kalmadı. Diyecektim, kömür çıktı. Meşale yapıyorum hemen. Hashtag one two hashtag one two three. Dur lan. Şunu çöpe yerine koyayım. Şuraya koy. Hashtag one two three. Kömür bayağı çıkıyor abi. Normal sürümde de bayağı çıkıyor. Hashtag one two three. Hashtag. Hadi. Aldım onu da. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bayağı çıktı bu arada. Bunu da al. Bunu da al. Oha bayağı. Bayağı var lan. Kazmam kırılacak. Bunu da al. Bunu da al ama hepsini alacağım. Kömür madenine gelmişiz. Kömür madeni. Vallahi Türkiye gibi kömür madeni. Türkiye bor madeniydi. Evet, Türkiye bor madeni. yirmi tane, acaba bunda kim bilir kaç tane meşale yapacağız. Neyse arkadaşlar, ben meşaleleri yaparım falan filan. Burada bu kaç hızlı oluyor? Oha. Tamam. Ben meşaleleri falan yaparım. Siz de o sırada yeni videonun gelmesini beklersiniz. Zaten bir video attım. O video şu anda yükleniyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Zombi sesiyle bitti.